Tarih boyunca insanlık, birçok büyük salgın hastalıkla karşı karşıya kalmıştır. Bu salgınlar, milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş, toplumların yapısını değiştirmiştir. Milattan önce 430 yılında Atina'da görülen veba salgını, Peloponez Savaşları sırasında ortaya çıktı. Nüfusun büyük kısmını yok etti. 14. yüzyılda Avrupa'yı kasıp kavuran kara veba, 1347 ila 1351 yılları arasında Avrupa'nın nüfusunun yaklaşık üçte birini yok etti. 16. yüzyılda Amerika'da, yerli halk çiçek, kızamık ve grip gibi hastalıklarla tanıştı. Bu hastalıklar büyük ölümlere neden oldu. 17. yüzyılda dünya, birçok kolera salgını ile karşılaştı. En yıkıcı salgınlar 1830 ve 1850 yıllarında yaşandı. 1918'de ortaya çıkan İspanyol gribi, dünya genelinde yaklaşık 50 milyon insanın ölümüne yol açtı. 1980'lerde HIV, AIDS salgını, milyonlarca insanı etkileyerek kontrol altına alınmaya çalışıldı. 2002'deki SARS, birçok ülkeye yayıldı ve sağlık otoritelerini alarma geçirdi. 2014 ila 2016 yılları arasında Ebola salgını, Batı Afrika'da binlerce insanı öldürdü. Oldukça bulaşıcı ve ölümcül bir hastalıktır. Son olarak 2019 yılında Covid-19 salgını, kısa sürede küresel bir pandemiye dönüştü.